AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 6. hafta erteleme karşılaşması. Mustafa Üçöz Stadı Yılmazköy'de Mustafa Hacıali Yılmazköy, Serveroğlu Geçitkale karşı karşıya geliyor. İsmail Ercan karşılaşmanın hakemi, Emre Çevikdal, Baran Marangoz yardımcıları, Fehim Dayı 4. hakem. İlk devreden görüntülerimiz, ev sahibi takım başlıyor karşılaşmaya. Lider Mustafa Hacıali Yılmazköy haftaya başlarken kafa vuruşu yakın mesafe, kaleci son anda uzanıyor. Mustafa Cengiz net pozisyon, serbest vuruş, ceza alanı, boşta kalan top. Atak devam edecek. Yine ceza alanına orta. Kafa vuruşu kaleci Mustafa Cengiz. Harika kurtarışlar. İlk bölüm bir vuruş daha, bir daha Mustafa Cengiz. Ard arda. Serbest vuruş. Direkt kale bu kez Hüseyin Platin. Harika bir kurtarış yapıyor Hüseyin Platin. Atak Mustafa Hacıali Yılmazköy ceza alanı kaleciyle karşı karşıya vuruş. Top yandan dışarıya gidiyor. Net pozisyonlar kaçıyor. Karşılaşmanın ilk bölümü. Ceza alan içerisi. Gol pozisyonu, vuruş kaleci Hüseyin Platin. Çok kritik kurtarış, gole izin vermiyor. İlk devre sona eriyor. 0-0'lık eşitlik var. Gol yok. İlk devrede çok pozisyon var. İkinci devreden görüntülerimiz. Serveroğlu Geçitkale mavi formalarda oynuyor. Ceza alanı içerisinde gönderilen top. Kafa vuruşu kaleci Hüseyin Platin kontrol ediyor. Savunma çıkmaya çalışıyor Mustafa Hacıali Yılmazköy'de. İleriye gönderilen pas. Süleyman Şep sonrasında topu kurtarmaya çalışırken yaptığı hareket. Sarı kart, bu ikinci sarı kart oluyor. 45'te de sarı kartı vardı ilk devrede. Ve kırmızı kart görüyor Süleyman Şep. Dakika 48. İkinci devrenin hemen başı. Süleyman Şep kırmızı kart görüyor. Ve çok önemli bir isim. Mustafa Hacıali Yılmazköy 10 kişi. Ceza öncesi Mehmet Dulkadir vuruyor, top yan ağlarda. Etkili geliyor yine de Mustafa Hacıali Yılmazköy. Geri pası, kısa düşen bir pas oluyor. Savunma, ters dönen top. Ceza alan içerisi. Suat, atak devam edecek. İçeriye pas. Vuruş kaleci Mustafa izin vermiyor. Köşe vuruşu. Ceza alan içerisi. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Ceza üzeri. Vuruş, top üstten dışarıda. Sonuç gelmiyor. Serbest vuruş. Direkt kaleye, top üstten dışarıya gidiyor. Köşe vuruş kullanacak İsmail Ercan'ın uyarısı var. Serveroğlu Geçitkale. Gol arıyor deplasmanda. Köşe vuruşu kullanılıyor. Ön direk, boşta kalan top, atak devam edecek. Yine kale içerisine seken top, kaleci Hüseyin Platin kontrol ediyor ve son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. 0-0'lık eşitlik çıkıyor bu karşılaşmadan.